Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz. Bu bölümümüzde troll savaş yapacağız. Troll savaşlar diye bir bölüm çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir bölüm yapmayı düşünüyorum daha doğrusu. Bunu tabii ki de ne kadar beğenirseniz ona göre gelir arkadaşlar. Beğenmezseniz yani hani istemiyorsanız beğenmezsiniz zaten. Beğenmezseniz de devam etmeyeceğiz. Bunu öncelikle arkadaşlar söyleyeyim. Godson diye bir yabancı YouTuber var. Bilen arkadaşlar vardır. Onu da gördüm ve bunu farklı bir seri olarak yapmayı düşündüm. Onun kullandığı ordu böyle iksir ve pekkalı, iksir pekka aynalı bir orduydu. Benim yapacağım şey ise arkadaşlar birazcık daha farklı, yani normal ilk saldırımızı iksir pekka ordu şeklinde, iksir pekka ayna şeklinde yapacağız. Daha sonraki savaşlarımızda arkadaşlar mesela ne olabilir? Golem olabilir. Mesela ne olabilir? Bu Royal Giant olabilir. Bunu da inşallah bugün videosu gelecek arkadaşlar. Daha farklı şeyler de olabilir. Farklı farklı Devis Gate olabilir. Sürekli Devis Gate çıkartabiliriz. Bu tarz şeyler arkadaşlar. Öncelikle troll savaşımızı yaparım. Harun abi videoları neyle çekiyorsun? Ya videoları AZ Screen Recorder ve SCR Pro 2 ile çekiyorum ve bunları arkadaşlar artık 1 milyonuncu kez falan söyledim herhalde. Hani gına geldi artık. Gerçekten gına geldi. Yani yorumların hepsinde bu zaten muhabbet var. Aha o da Pekka kullanıyor. Bakalım ne olacak. De ben büyük ihtimalle arkadaşlar daha troll kullandığım için. Bakalım ne olacak. Aha. Neyse mızraklıyı arkadan atalım. Heh. Evet. Yani benim amacım arkadaşlar burada şimdi birazdan trollü, zaten troll olan noktayı birazdan çok iyi anlayacaksınız. Zaten bir başladı mı durmak bilmiyor ve komik. Yani Haluk'cum üzeceğim kardeşim seni, kusura bakma. Üzeceğim seni. Şimdi Pekka Show geliyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bu döngüye girdiği zaman zaten durmak bilmiyor. O yüzden <clears throat> şu an bizim bir döngü yakalamamız lazım. Şimdi Pekka'mızı salmaya başladık öncelikle. Şöyle düşük iksir maliyetli şeylerimizi gönderelim. Sol taraftan birlikler geldi. Tamam, sıkıntı yok. Onu 3 iksirle birlikte. Şimdi şunları şöyle hallederiz. Onlar için sıkıntı değil. Oo, sol tarafa. Neyse sıkıntı değil. Onu ben şimdi çok rahat bir şekilde counterlayabilirim. Mesele değil. Şimdi. Hadi. Tamam. Evet, Pekka'mız oraya kadar varmış bu arada. Daha tam trole başlamadım arkadaşlar. 1100, oha 600. <laughs> Oraya aldı bile Pekka, sağ olsun. İşi gücü rast gelsin. Şimdi trollümüze başlamak lazım ama fakat ve lakin bir türlü ekstra iksir gelmiyor. Şöyle evet. Son 60 saniyeye giriyoruz. Wow. Şimdi arkadaşlar.
2. Evet. Pekka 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 Pekka. Hayır Pekka. Pekka. Oo, Pekka vs başlıyor şimdi. O nereden çıktı ya? Ya bir tane daha Pekka atacaktık ardı üstü ya. Üçüncü Pekka'mız mı? Evet, üçüncü Pekka'mız. 3 Pekka. Gidiyoruz. Hayır. Ya bir tane daha atsaydık ya. Evet, dördüncü Pekka'yı da arenaya bıraktıktan sonra savaş bitti ama. Yani bu şekilde bakalım troll yapmaya çalışacağız. Daha fazla devam edelim. Şimdi Haluk arkadaşımız bizi trollediğini zannetti sanırsam. <laughs> Biz ama onu gayet güzel bir şekilde trollemiş olduk. Bakalım şimdi kim geliyor? Ateş isimli arkadaşımız geliyor. Evet, iksir gel. Ya iksir gel ya. Hayır ya, yine gelmedi ki. O yüzden ne yapıyoruz? Annemizi cepten arıyoruz diyormuşum. Ağzıma da kürekle vururlar. Şimdi ayna var değil mi? Çok güzel. Şimdi iki hamlemiz arkadaşlar. Ayna olduğu için direkt 6 ve 5 ve diğeri kaçtı? Kaç iksir oluyor? 6 oluyor. 11 iksire direkt hemen iki tane. Yalnız onu yapma. Onu yapma. Neyse artık yapacak bir şey yok. Orası gider. Oha. Evet, biraz sıkıntıya düştü orası. Ama yapacak bir şey yok. Trole trolledik beyler. Bayanlar. Neyse. Aa, binaya git. Daha oraya gitme ya. Ona gitme ya. O bana çok lazım ya. Gerçekten çok sinirlendim şu an. Bittin ateş. Aynamı kullanmak istemiyorum. Ama beni buna zorluyorsunuz. Oo, tamam, bu geldiğine göre aynamızı kullanmayalım. Şimdi sen savaşla aşkı karıştırmışsın ateş. Şimdi yalnız o oldu mu ya? O oldu mu ya? O oldu mu şimdi ya? O oldu mu şimdi ya? O oldu mu şimdi ya? Tamam. Hiç mesele değil. Şimdi son 60 saniyeyi bekliyorum ben. O 60 saniyede bir şov yapmamız lazım. Hayır ya, iksire dokunma ya. Ya var ya, lanet girsin ya. Bak çok sinirlendim şu an. Gerçekten çok sinirlendim. Sana şimdi ben tıp tıp tıpı göstereceğim. Tıp tıp tıpı. Bekle sen bekle. Allah Allah. Bu ne arkadaş ya.
Adam trole troll yapıyor ya. Al sana. Hadi bir tane daha. Hadi hızlı. Evet. Hı. Al. Oha ya, bir tane mi kaldı? Yok ya, ateş bizi trolledi valla. Helal olsun. <clears throat> Kaybettik. Trole troll yedik arkadaşlar. Acımız büyük gerçekten. Ünlüler gibi şöyle büyük kara gözlüklerimi taktım şu an. Bakalım bir sonraki savaşımız ne olacak? Yalnız 1743 kupada ilginç bir ordusu varmış. Bu normal ordusu mu acaba? Bilerek mi trollüyor? Böyle yapıyorlar arkadaşlar bazen ya. Bilerek trollüyorlar yani. Yapacak bir şey yok ona. Ya gene mi ateş sen misin ha Mehmet abi? İyi. O nasıl ordu abi ya? Vallahi var ya, insanı kanser eder kanser. Oo çok iyi. Teşekkürler derim Mehmet'e. Bol şans. Teşekkürler. Gülücük atmayalım. O sihirbaz geliyor. Sihirbaz geliyor ama biz yine toplayıcımızı bırakalım. Büyük ihtimalle dev sihirbaz cadı olabilir ya da başka bir şey daha olabilir mi? Evet, dev geldi. Dev geldi. Ya oha ya, bu dev sihirbaz cadıyı nereden gördünüz ya? Lanet girsin bu dev sihirbaz cadıya ya. Hayır, inşallah benden görmemişsiniz. Eğer öyleyse bayağı üzülürüm ya. Kendi elimle kendi kendimi trollemiş oluyorum. Şimdi tamam. Dördüncüyü de bırakırsak bitti arkadaşlar. Bu savaş her türlü bizde. Bakın zaten toplayıcıları Clash of Clans'ta toplayıcı topluyor gibi. Bakın patır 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 toplanıyor. O yüzden gayet iyiyiz. Birazcık hasar yedik sol tarafta. Tabii o kadar da olacak. 4 tane bıraktık. Bak gülüyor Mehmet. Bunlar tabii ki de şeyin olacakların alameti arkadaşlar. Öyle yani, bakın gördüğünüz gibi pat diye dolu veriyor hemen. Çok hızlı bir şekilde. Bakalım şimdi toplayıcı var mı? Var. Vallahi var. Vallahi var. Showtimes. Hayır, bir tane daha gel, bir tane daha gel, bir tane daha gel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Şu an sanırsam neyse. Dur bakayım. Oha ya. Neyse şunu atalım. Tamam. Şunu bırakalım. Çok da sıkıntı değil şu an. Bunu da bıraktıktan sonra evet, şimdi saldırımıza başlayabiliriz arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah Allahu Ekber nidalarıyla. Ama önden şunu salalım bir. Şunun boşalması lazım çünkü. Ya ayna lazım ama ayna ayna ayna. Ayna, evet. Birinciyi saldık. İkinciyi saldık. Bakalım. Pekka.
Üçüncüyü saldık. 4. Şunu atalım. Hayır. Ya. Olmadı ya. Neyse. Orayı alalım da. 1. Oho Pekka. Neyse ya. Almış olduk. Öyle yani o bina öyle alınmaz. Mehmetçim. Neyse buna da 3 Pekka attık. 5 atamadık ama 3 attık. Bir tane daha saldırı yapabiliriz tabii ki de. Yani tek yıldız İlk baştaki 3 gibi olmadı tabii ki de. Şimdi dostluk savaşı. Bir tane daha dostluk savaşı atalım. 40 dakika sonra yapacaksan gelirim demiş Haluk. Hadi ya bir tane daha gelsin. Kim gelmiş? Mehmet Ağa tekrardan gelmiş. İlginç, neden geldi? Ya da başka kimse yok galiba. Teşekkür ederim Mehmetciğim. Eğer videoyu izliyorsan adamsın. <coughs> Pardon. Şimdi iksir toplayıcımızı koyalım. Clash of Clans Farming diski bulduk. Ya bu ne ya? Bak gene başladı ya. Neyse ikinciyi koymayacağım bu sefer. İkinciyi koymayıp bekleyeceğim. Dur bakalım ne olacak. Şimdi şu bizim için çok önemli. Evet tamam. Tamam. Yani biz de bunları yaparız yani. Benim amacım troll yapmak ama trollü trollüyorsunuz arkadaşlar. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Neyse. Bir tane daha toplayıcıyı şuraya yerleştirelim. Bu sefer 3 yıldıza gitmeyi düşünüyorum. Bakalım. Yani bu ilk toplayıcı kombinasyonu birazcık sıkıntı oluyor. Daha fazla onu ayarlamam lazım açıkçası. Ondan da bakalım şimdi başlayalım. Birinci Pekka'mız. Yani iki tane toplayıcı çok vermiyor arkadaşlar. Çok fazla verim vermiyor. İkiden fazla olursa toplayıcı çok güzel oluyor. Ama ben burada bir toplayıcı daha kullanmayacağım şu an. Hı. Evet, iksirim geldi. Oo çok güzel, çok güzel. Hayır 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 hayır. Bombayı yedik ya. Ağzımızın içine bombayı yedik resmen. Evet. Yani orayı kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Onda sıkıntı yok. Ama fakat ve lakin. Oha. Tamam. Aa kaybetmedik. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi şunu atalım. Hemen şuradan toplayıcımızı bırakalım. Bir tane daha altı ol. Hemen altı ol. Hemen altı ol. Hemen altı ol. Çok güzel, 6'yı da koyduk. Şimdi 9 saniyede 5 tane ardına gelecek. Yani 9-10 saniyede bir Pekka koyabileceğiz. Şu an arkadaşlar bakalım. Evet, saldırımız zaten 2x aşamasına geldikten sonra çok hızlı bir şekilde şu an ilerleyeceğiz.
Evet. Hayır. Aha, ikinci şey geldi. Yani orada şu an çok ayıp ettin. Gerçekten çok ayıp ettin. Pekka lazım, Pekka lazım, Pekka lazım. Oo. Wow. 2, 4, 6.'yı da bıraktım. Şimdi birinci Pekka'yı gönderdik. Hayır. Minion grubu. Hadi beta bir tane daha. Bir tane daha Pekka. Ayna gel. Ayna. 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 Ayna daha gelmedi. Ayna geldi ama Pekka gelmedi. Şimdi bakalım işler nasıl değişecek. Toplayıcı sayım bir hayli azalmaya başladı. Pekka'm içeriye doğru gidiyor. Hadi ikinci Pekka. Hadi toplayıcılar hızlı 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 hızlı. Evet, şu an içeriye doğru girme ihtimalim var. Şunu da atalım bakalım bizim elemanlar ne yapacak. Şuradan şöyle ok atalım. Ha, o birazcık daha kenara olsa çok iyi olurdu ama çok güzel bir şekilde gitti. Ve orayı da aldık arkadaşlar. Bir tane daha Pekka atabilir miyiz? Atamadık. Ama canımız sağ olsun. 4 tane savaş yaptık. Bir tanesinde gerçekten çok güzel bir şekilde Ateş arkadaşımız bizi trolledi. Trolle troll yapmış oldu. Tebrik ediyoruz kendisini. 3 tanesini kazandık. Bu şekilde arkadaşlar bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenerekten bunu sağlayabilirsiniz. Ayrıca diğer bölümümüzde de golemi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle ikinci seviye bir golemimiz var. Onunla bunu yapabiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimden geldiğince troll ve böyle eğlenceli bir bölüm olmasını istedim. Bu şekilde günlük videolar atmaya çalışacağım. Troll olaraktan tabii ki de normal bir şekilde gelecek. Yani iki tane falan Clash Royale gelebilir. Bu tarz videolarda sürekli gelmesini düşünüyorum arkadaşlar. Eğlenmemiz anlamında gördüm ve çok hoşuma gitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler. Bay bay.